Merhaba arkadaşlar, ben Ruhi. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de hiç üretilmeyen soru cevap videosu çekeceğiz. Evet, Türkiye'de bu zamana kadar soru cevap çeken yok. Neyse, şaka bir yana. Bugün soru cevap yapacağız. Yani uzun süredir bana sormak istediğiniz soruları bir derledik biz hepimiz. Ve benim sorulardan haberim gerçekten yok. Hani bana yardımcı olan abilerim, ablalarım var. Beraber derledik bu soruları. Gerçekten merak ettiğiniz soruları bir kenara aldık ve bu soruların cevaplanması gerektiğini düşündüm. Ve bu yüzden böyle bir video yapayım dedim. Neyse, uzatmayacağım. Hadi videoya geçelim.
Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İlk ben önce kendi merak ettiğim bir şeyi sormak istiyorum.
Sor abi.
Kolundaki toka kime ait?
Hassiktir. <laughs> Bölüm başlayacaktık anneme.
İkinci sorumuza geçiyoruz. Kendine ait bir TV programı olsa ne hakkında olurdu bu program?
Abi kesinlikle TikTokçuları eleştirirdim bir kere. Kesinlikle TikTokçuları eleştirirdim çünkü içerik üretip içerik üretmeyen bir tayfa var. İçerik üreten kişisel böyle TikTok hesaplarına gayet güzel bir şeyim var, ilgim var ve gerçekten beğeniyorum yaptığı şeyleri ama içerik üretmeyen böyle salak saçma böyle Hüseyin ne yaptın falan diyen insanları desteklemiyorum tabii ki. O yüzden kesin TikTokçuları eleştirirdim ve niye uçak modunu almadın ki telefonunu? Kesin TikTokçuları eleştirirdim ve gerçekten yerin dibine gömeceğim TikTokçular da olurdu.
Şimdi bu yorumu yaptın ama linçten korkmuyor musun?
Korkmuyorum.
Yürek mi yedin?
Yürek yedim. Zamanında da çok linç yedim. Sıkıntı yok yani.
Afiyet şeker olsun o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
İkinci bir soru geliyor sana. Berfin'le Pelin'in benim ismimi daha geçirmesin deyip bir cümle kullandın. Bunu deme amacın neydi?
Şimdi yayın açtıkları yayında benim ismim geçiyordu ve ben şaka amaçlı dedim ki benim ismimi geçirmeyin Pelo yazdım. Yani şaka amaçlı demesem niye benim ismimi geçirmeyin Pelo yazayım? Benim ismimi geçirmeyin nokta koyardım. Ciddi bir şey olduğunu anlarlardı ki zaten ciddiye bağlandı olay. Ve sonradan Pelin'e WhatsApp'tan şunu yazdım. Bu geçirebilirsiniz tabii ki, ben de geçiriyorum zamanı gelince yazdım. Güldük falan filan, ondan sonra tekrar yayına geçildi. Ben de dedim ki ben isminizi geçiririm siz geçirmeyin falan diye şakalaştık, aslında çok büyük bir muhabbet yoktu.
Berfin'le Pelo'nun arası açıldığında sen Pelin'le çok yakındın ama şu an Pelin'le aranda mesafe var. Tam tersi Pelo'yla da Berfin çok yakın. Bunun için ne düşünüyorsun?
Bunun için ne düşünüyorum? Güzel bir soru. Bunun için şu şekilde düşünüyorum. İnsan bazen yanlış yapabilir. Kendi açımdan konuşuyorum. Yani şu şekilde. Bir yanlış yapılmıştır. Bu yanlışa göz yumulmuştur benim açımdan. Ama onlar önceden beri arkadaş. Yani birbirlerini bilmiyorum. Seviyorlar sanırım ve bir araya gelmişler. Bu olay benim görüşümde olamaz. İstediği şekilde istediği şeyleri yapabilirler. Öyle.
Sence Berra tekrar olur mu? Veya bir umut var mı?
İmkansız diye bir şey yoktur diyorum genelde ama şu an imkansız benim gözümde. Çünkü çok şey oldu, çok kavga ettik, çok husumet yaşadık ve çok fazla derin muhabbetler oldu. Bu yüzden benim gözümde imkansızsa onun gözünde de imkansızdır. Olmaz.
Ama genelde bir söz vardır. İmkansız diye bir şey yoktur. Zaman alır.
Normalde benim sözümdü işte o ama İmkansızlara oynuyoruz abi. Yapacak bir şey yok.
Cemoş senin için ne ifade ediyor?
Cemre benim ablam gibi. Beni doğru yöne itekleyen bir insan Cemre. O yüzden Cemre'yi çok seviyorum. Berke'leri de çok seviyorum. Kürşat'ları da çok seviyorum. Hepsine ayrı ayrı böyle kalp gönderiyorum.
Yeni şarkı ne zaman gelecek?
Yeni şarkım hakkında şu anda arkadaşlar çok fazla bir şey söyleyemiyorum ne zaman geleceğiyle ilgili ama yeni şarkım gerçekten çok güzel. Yine tahmin ettiğiniz tarzda yapacağım. Tarzı söylemeyeceğim. Tahmin ettiğiniz tarzda yapacağım. Biliyorsunuz R&B çıkardım, rap çıkardım, duygusal falan şeyler yaptık ama bu yine tahmin ettiğiniz tarzlarda bir şey olacak ama çok güzel olacak. Bu da çok güzel olacak. Derin bir konu istediğim kadar beğenilmedi. Bak sen izliyorsan sana söylüyorum. Derin bir konuyu gidip izle tekrardan. Git yorum yap, beğen. Teşekkür ederim. Kanalımı aşağıdan takip edersin.
Bu biraz bir özel soru ama istemişler yani. Çok merak ediyorlar demek. Aslında fazla merak. Yanıtlayabiliyorsan yanıtla, bir soralım. Zan altında kalmayalım. Milli oldun mu?
Olmuşumdur herhalde. Olmuşumdur.
Muşum derken?
Oldum. Oldum. Oldum.
Sosyal medyada mıydı? Real'de mi?
Real'den.
Tamam, artık buna da artık sormazlar herhalde başka yerlerde. Buna da açıklık getirdi. Berfin'le yayılan story gerçekten eski miydi yoksa kazayla atılmış bir story miydi?
Arkadaşlar o zaman Berfin'le buluşmuştuk ve Berfin'le birlikte <laughs> gerçekten hani arkadaştık ve çok mutluyduk. Yanlışlıkla da story atmıştım. Ben atmıştım. Evet. Geçenki de o atmıştı ama bunu ben atmıştım. Arkadaştık, mutluyduk. Ondan sonra işte bu story atıldıktan sonra aramıza çok büyük şeyler girdi. Dediğim gibi büyük husumetler yaşadık. Ondan sonra da görüşmeme kararı aldık biz. Öyle abi ve yeni bir olaydı. Eski bir olay değildi. Kim sorduysa da <laughs> nasıl sormuş bilmiyorum.
Kendini 5 sene sonra nerede görüyorsun?
Kendimi 5 sene sonra iyi yerlerde görüyorum. Gerçekten sanatçı olacağıma inanıyorum. Çünkü gerçekten sanata dair çok büyük ön yargım vardı eskiden. Şu an bütün ön yargım kalktı ve TikTokçu kafasından artık çıkmak istiyorum. TikToker olmamla gayet mutluyum çünkü orada ikinci ailem var. O ikinci aileyi daha büyüteceğiz. Daha güzel yerlere geleceğiz ve siz benim her zaman ailem olarak kalacaksınız. Ben kendimi 5 sene sonra sanatçı olarak görüyorum. Şarkıcı, müzisyen olarak.
Yani hedeflerin şarkıcı olma yönünde mi?
Evet.
Okuluna gitmek istiyor musun yoksa
Üniversitede konservatuvar okuyacağım. Kafaya koydum, yapacağım bunu. Üniversitede son biliyorsunuz. Son sene. Hadi bakalım, neden olmasın.
sosyalden yeni bir ilişki yapmayı düşünüyor musun?
Sosyal medyadan yeni bir ilişki yapmayı düşünüyor muyum? Sosyal medyadaki ilişkim zaten 2 kere olmuştu biliyorsunuz. Genelde Reel'dan sevgilim olmuştu. Reel'dan sevgilim olduğu halde sosyal medyaya giren de olmuştu. TikTok'a. O yüzden pişman olacağım şeyleri yapmamamı umuyorum. Sosyal medyadan sevgili yapmayacağımı söylüyorum ve bu aralarda sevgili yapmayacağım. Yaklaşık artık oturtturdum hayatımı. Sevgili yapmama yönünde ilerliyorum. Teşekkür ederim.
Tamam, ben de şuraya bir parantez koyayım. Büyük yiyelim, büyük konuşmayalım diyelim.
Kapatalım bunu da. Takipçilerinden birinin yardıma ihtiyacı olsa
İlk ben koşarım.
Yanına gider destek verir misin?
Evet, hatta bir şey söyleyeceğim. Bunu normalde söylenmemesi gereken bir şey. Yapılan iyilik konuşulmaz diye bir kavram var Türkiye'de biliyorsunuz. Hatta bütün dünyada var böyle bir şey. Arkadaşlar ben yaklaşık bir sene önce bir hasta bir arkadaşımız vardı. Otizm rahatsızlığı olan bir arkadaşımız vardı. Onun yanına gitmiştim. Gerçekten destek olduğumu düşünüyorum ona ve gerçekten onu çok seviyordum. Gerçekten çok seviyordum. Beni bir abisi olarak görüyordu. Ben de onu bir kardeşim olarak görüyordum. Ayşe'den sonra tek kardeşim de o benim. Onun yanına gitmiştim ve ona gereken desteği verdiğimi düşünüyorum. Tekrardan söylüyorum. Yapılan iyilik konuşulmaz. Story falan da atmama gerek yoktu bence. Çünkü yapılan iyilik konuşulmaz diyorum abi.
güzel bir hareket. Çünkü şimdiki fenomenlerin çoğu bunu story çekip rahatlıkla atabiliyorlar. Bunun karşılığında da dedikleri tek şey var. Herkes bize örnek alsın. Aslında örnek alınacak bir yanları yok. Biz böyle görmüştük atalardan, böyle gidiyor.
Ve sorunun cevabını da tekrar vereyim. Herhangi bir takipçimin desteğe ihtiyacı olursa yanına giderim. Takipçim olmayan bir insanın da yanına giderim.
En sevdiğim film.
En sevdiğim film Harry Potter. Bu belki çocukça gelebilir ama Harry Potter filmi beni kendine çekiyor arkadaşlar. Emma Watson var. Çok güzel karı. Yıllardır peşinden koşuyorum. Valla en az ona 200-300 tane mesaj atmışımdır ama hala bakmıyor. Bir gün zirveye ulaştığım zaman Emma Watson sen bana yazarsan yüzüne bakmayacağım. Haberin olsun. Çünkü büyümüş olacağım. Haberin olsun diyorum bunu.
Deniz Kızı 3 şarkısı nereden çıktı? Ha? Gelir mi sence?
Abi direkt şarkının sahibine sormak istiyorum ben. Çünkü şarkının sahibiyle konuşmamız bizim için daha mantıklı olur. Hemen.
Çünkü bunu çok fazla istiyorlar.
Vice Arnold. <clears throat> İnşallah açar.
Alo.
Alo.
Yes.
Abi ne yapıyorsun?
Eyvallah kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben deyim, YouTube videosundayım. Bir soru geldi abi şimdi.
Okey.
Diyorlar ki Deniz Kızı 3'ü Vice'la birlikte çıkarmayı düşünüyor musun? Bunu da sana sormak gerekiyor.
Sana soruyorlar yani.
Evet, bana sordular. Ben de dedim ki abimi arayayım ve sorayım.
Vallahi daha görüşemedik seninle yüz yüze de.
Evet abi.
Yakın bir zamanda <laughs> inşallah görüşeceğiz. Yani neden olmasın? Vardı bir planlarımız. Yüz yüze gelince daha net konuşuruz tabii.
Tamam abi, çok teşekkür ederim.
Ne demek? Kendinize iyi bakın.
Sorunun cevabını verdiğin için. Onların da sana bol bol sevgisi vardır. <laughs> Öpüyoruz abi seni, görüşürüz.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim. Aleykümselam. Haydi görüşürüz.
Arkadaşlar sorunun cevabını vermeme gerek kalmadı. Deniz Kızı'nın sahibi cevabını verdi zaten. Bunu da böyle geçelim abi.
Bu yaşta bu kadar başarılı olacağını tahmin ediyorum.
Evet, bence bazı şeyler başardım ve gerçekten başarmaya da devam edeceğim. Çünkü bu yerlere kadar gelip bırakmak olmaz ve sizi yarı yolda da bırakmam. Benim ailem hakkında söylüyorum bunu. Yarı yolda bırakmayacağım için bu kadar şey yapmışken bırakmak bize yakışmaz arkadaşlar. Düşünüyordum çünkü gerçekten çok emek veriyordum. Emeklerimin karşılığını alacağımı düşünüyordum ve alıyorum. Devam ediyor. Sadece bir şarkımda birazcık işte Bir şey var.
Mesela bu kadar güzel projeler yapıyorsun, güzel işler yapıyorsun. Sana tam destek veren kişi kim? Yanında duran.
Birinci olarak tabii ki ailem var. İki ailem de var. Üçüncü olarak da Haluk Arslantaş var. Haluk abi sana çok teşekkür ederim. Bana o kadar destek verdiğin için. Yeni şarkılarımda Haluk abiyle birlikte olacak. Haluk abi bana yardımcı oluyor. Öyle. Beni bu yoldan saptırtmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar rejiden aldığımız habere göre şu an sorular bitme. Evet 2-3 tane soruda çok fazla gerildim. Çok sıçtım altıma yani açıkçası. O yüzden bu videoyu böyle bitirelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Aşağıdan kanala abone olmayı, yukarıdan da bildirimleri açmayı ama kanalın yukarısından hani anlarsınız ya, siz biliyorsunuz her şeyi zaten, ben anlatmama gerek yok. Aşağıdan beğenip beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Artık bize ne uyuyorsa yorum yapın bol bol. Sorduğum soruların da cevabını verin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.